Canım benim, koter verir misin? Buyurun. Koter istedim ben senden. Hayatım. Bir tane. Koteri verirsen. Pardon hocam ya. Buyurun. Tamam, şimdi oldu. Tamam, şimdi aspiratör alayım. Aspiratör. Buyurun doktor bey. Koter. Canım benim, aspiratör vereceksin bir tanem. Hayatım. Aspiratör isteyince aspiratör, koter isteyince koter. Tamam mı? Çok özür dilerim. Çok özür dilerim, istemeden oldu. Sizle vakaya girince heyecanlanıyorum. O yüzden. Ya şu ışığı da bir ayarlayamadım be canım benim ya. Vaka başından beri ayarlayamadın ama ya. Koter. Nerede bu koter? Koter yok. Hadi canım benim, koter. Koter bekliyoruz. Yere düşmüş doktor bey. Ama hemen açtırırım. Özür dilerim. Özür dilerim, hemen açtırıyorum lütfen. Arkadaşlar bir koter açar mısın? Sen biraz dinlen istiyorsan, tamam mı canım benim? Sen biraz dinlen. Başkası gelsin ameliyata. Sen yorgun gözüküyorsun. Sen biraz dinlen. Hadi.